Hadi yavrum haydi. Haydi kızım haydi. Haydi haydi haydi. Bak bunlar manda.
Oo maşallah. Yavrulu bir inek değil mi abi bu?
Ha, yavrulayacak.
Yavrulu. Ye, hamile yavrulayacak.
Hamile şu an. Hı hı. Güle güle. Sen daha güle güle daha.
<laughs>
Korkma. Korkma. Kısadır. Korkma.
Hepsi doğal yem.
Hepsi doğal yem, aynen böyle arpa buğday, mısır çağdar yarılmış.
Oo çok güzel.
Ama hayvanlar uyuyor bu, gel.
İyi.
On günlük o da.
Maşallah. Şuna bak.
Hı hı.
Çok tatlı.
Gel gel. Gel. Dur yavrum. Şimdi bağlayacağız ya. Birinci ayarlarım. Gel. Tamam kızım.
Yavrulu bir inek değil mi abi bu?
Ha, yavrulayacak.
Yavrulu. Ye, hamile yavrulayacak.
Hamile şu an. Hı hı. Bağır. Hadi.
Gel.
Kısa dur. Hadi.
Ne la?
Dışarı çıkmamış korkuyor ya. Hadi kızım kısa kısa kısa.
Gel sen hop hop hop.
Korkma yavrum hadi.
Hadi kızım hadi.
Hadi korkma korkma. Kısa dur korkma. Gel kızım.
Kaç inek var abi sende?
Dört beş tane var.
Bunlar da küçük yavrular.
Hı. Tabi bunlar buzak.
Aa şuna bak.
Bu yeni. On günlük o da.
Maşallah. Şuna bak.
Hı hı.
Çok tatlı.
Bir de sevildiğini bilin oğlum Müslüman yani. Ha lan toparlaya. Doğru ya. Güle güle gör kardeş haydi. Hadi yavrum haydi. Haydi kızım hadi çık çık çık. Haydi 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 haydi. Bağla oraya. Şu an kaç tane var? İşte dört tane inek var, iyi buzağı var.
Onların sütlerini satıyorsunuz.
Tabii canım onlar işte kurbana değerlendiriyoruz, kurbana veriyoruz yani.
Hayvancılık üzerine zaten burası.
Manda da mı var?
Manda da var.
Aa.
Var var. Bu zaten özellikle onun üstüne duruyor. Böyle alıyor satıyor. Mandırası da şu, şu zaten. Hı hı.
Şurası manda yeri.
Burada da mandalarım var. Ben, bende manda hastalığı var yani bu.
Evet.
Kimileri para için yapar, ben hobi için.
E, hobi için manda besliyorsun abi.
Bak bunları ben e, öküz yaptım, kendim koşuyorum bak bunlar manda.
Oo maşallah.
Daha büyükleri var yukarıda, dur oğlum haydi.
Kaç tane manda var abi?
Şu an dört sekiz tane mandam var.
sekiz tane manda var.
Ha, o dişiler var aşağıda, inekler otluyordu, gördün mü orada?
Bunların... He gördüm. Orada yavrular herhalde.
Onlar benim, çekseydin keşke onlar. Onlar yavru inek yapacağız ona iki tane. O da kurbanlık danamız bak, o dipte danamız var.
Kurbanlık dana var.
Orada.
Bunları nasıl değerlendiriyorsun abi? Kurban...
Bunları ben koşuya veriyorum Samsunlara falan. İsteyen böyle, böyle fakir fukara oldu mu gidip köyde adamla leçbelik yapanlara veriyoruz yani.
Bunun kaymağı falan da oluyor. Mandanın kaymağı.
Bunlar erkek olanlar da dişini tabii.
Çok güzel oluyor.
He,
Dişileri öyle.
Yoğurdu falan çok güzel oluyor bunlar.
Ben işte iki tane yeni yapacağım şimdi onları.
Hadi bakalım.
Vardı, yapamadım. Olmadı. İşte selden çıktı bu şey.
Ama çok güzel bir çiftlik kurmuşsun abi buraya.
Bura bizim şey, kesim, kurbanda kesimhanemiz burası.
Ben burayı çok beğendim. <laughs> Ha, burada kesimhane oluyor kurbanda.
Burada kesiyoruz, parçalayıp veriyoruz. Kendi hayvanlarımız tabii abi.
Evet. Burada da dişi mandalar mı var?
Burada büyük. Bak. Oğlum be işte Seyfi.
Hey maşallah.
Oğlum hey işte seni yabancılarla oğlum oğlum.
Şey yapar mı?
Yok yok yapmaz, ben burada yanımda oğlum.
Yok yapmaz yapmaz.
Haydi be.
Korkma. Geç. Tamam. Tamam. Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey. Döverim bak. Ha.
Oh, oh, gel.
Tamam.
Bunlar şey mi, sinirlendi mi şimdi? Nasıl oldu?
Bunlar şimdi yabancıya yapar öyle.
Yabancıya yapıyorlar.
Yabancıdan hoşlanmaz. Ama biraz sonra sakinler.
Buradan biraz sakinleşiyor.
Hı hı.
Bizden zarar gelmez manda kardeş.
Buna da kurbanlık ha onun yine bak.
Abi bunların beslenmesini nasıl yapıyorsun?
Beslenmesin yemimiz burada. İşte arpa buğday, mısır, çağdar hepsi karışık biz veriyoruz yani bunu. Alternatifi yok. Hiç ben şöyle ee, suni yem kesinlikle kullanmam bak.
Evet. Hepsi doğal yem.
Hepsi doğal yem, aynen böyle arpa buğday, mısır, çağdar yarılmış.
Oo, çok güzel.
Devrekani taş köprüden alıyoruz.
Doğal yemle besleniyorlar.
Tabii tabii yok, ben öyle başka türlü bir şey kesinlikle küspeymiş, müspeymiş hiç hiç hiç, hiç.
Evet. Onlar yok.
Kesinlikle onlar yok.
Harika.
Çünkü o malı hasta yapıyor zaten. Mandalara ne söyleyebiliriz? Bunlar kuşu işte. Eskiden mesela bunların ormanda ağaç çekilirdi. Çift, yani çift yapıyorlardı.
Evet.
Hepsini bu şekilde değerlendiriyor.
Eskiden çift sürülürdü değil mi mandalarla?
Ama şimdi tabii bunun şeyi bitti. Binde bir belki köyde bir vatandaş koşuyorsa koşuyor, yoksa ki bitti.
Aynen öyle. Manda yetiştiriciliği çok azaldı ya.
Bitti.
İnsanlarda dana var da manda çok azaldı.
Azaldı, yapan da yok. Aynen öyle.
Bu çevrede sadece bu var zaten.
Bizim manda hastalığı var. Biz görüm alıyoruz böyle yani.
Ne kadar kazandırıyor abi sana? sekiz tane manda var demiştin. sekiz.
Ya o belli olmaz kazanması ya. Yeri geliyor kazanmaz, zarar eder. Bu iş, aa işte biraz mal fiyatları herhalde buraya doğru geri düşmüş gibi bir hal var. Neyin olduğunu bilmiyoruz yani.
Bu kaç dönüm araziye kurdun bu çiftliği?
Burası dört beş dönüm, fazlası yok ya. İşte böyle yani.
beş dönüm araziye kurdun.
Beş dönüm.
Şurada mandaların olduğu yer var.
Abi tabii.
Danaların var abi.
Evet.
Kaç hayvanın var senin de?
Benim şu anda fazla yok. Ee, bundan iki ay önce yirmi tane falan oldu. Hepsini sattım. Ee, şu anda bir üç, üç tane, dört tane var. Ee, iki de burada var. Beş tane. Yani alıyorum, satıyorum.
Heh. Biraz buzağıyken alıyorsun abi.
Tabii.
Büyütüyorsun.
Ha,
Ondan sonra
Ha böyle işte
büyütüyorum. Evet.
satıyorsun.
ben bak şimdi bu yemiyordu annesi mesela diyelim.
Bu şekilde.
Bu büyüdü şimdi sattık
Hı hı.
Mesela bir tanesi kurbanlık mesela onun.
mesela. Bunun uğru.
O içindeki hayvan mı kurbanlık?
Kurban. Ha, siyah olan o kurbanlık, o kurbana kadar duruyor mesela.
Dana.
Kurbanlık
Evet.
Kuzu öteki daha ufak, o kurban olmaz bizim
hayvanları tutuyoruz.
Evet.
verdiğimiz.
Öbürler mesela hesabımıza gelen yerlere veriyoruz. Mesela bu inekleri böyle köyde sağan oluyor, onlara veriyoruz. Başka da yani öyle arkadaşlarımız var.
Bu ineği hepsini sağmak için aldık yani.
Sağmak için hadi süt veriyor değil mi?
Hamile bu şimdi, bir ay var
Hı hı.
Süt,
yavru yapacak.
Şu an yok, bir ay sonra.
süt veriyor.
Bir ay sonra.
Ha, bir ay sonra süt vermeye
Ha, bir ay sonra.
Ha,
başlayacak.
Ha, bir ay.
hamile.
E, o inek ne kadar süt veriyor abi? Kaç litre veriyor?
on kilo süt verir bir öğünde o inek.
Bir öğünde.
Bir öğünde yani sabah on kilo verir.
Heh.
Akşam da altı buçuk yedi litre falan süt verir.
yedi litre.
Hı hı, süt.
Yani günlük yirmi litreye yakın bir süt alınıyor.
Yakın süt verir, evet.
on liradan hesap edersek dört yüz lira.
Evet.
Evet.
Güzel para yani. Hem yavrusunu alıyorsun hem sütünü.
Güzel para abi. Hem kendi işin.
Bu süper bir iş. Aslında da yapab- yapabilmek mesela yani.
Evet.
Bunu uğraşacaksın, bunu seveceksin. Sevmezsen bunu yapamazsın zaten.
Ha bu işi sevmezsen sevmeyen yapamaz. Bu
Yapamaz.
Bu iş.
işi sevecek, severek yapacağım. Biz severek yapıyoruz yani.
Aynen öyle.
Ben şimdi bu işi sevmesem bu işi yapmam. İşte tarım geliyor mesela, aşılarını falan yapar.
Hı hı.
Buzağların küpelerini takar. Şimdi
Evet.
Tabii onlar da var.
devlet desteklemesi var.
Devlet desteklemesi var.
Buzağlara veriyor.
Devlet de
Var.
Aynen.
destekliyor aynı zamanda. Şimdi azaldı abi bunlar şimdi değil mi hayvancılık?
Aynen öyle. Yok, hayvancılık işi
Artık köy
Ya.
gerçekten azaldı. Yapan yok yani. Biraz fiyat, yem fiyatlı, saman fiyatları yani bunlar masraf.
Biraz sıkıntı ya.
Yani biz biz gerçekten yani para kazanma amacı şuraya doğru yok.
bunlar masrafı çok arttı.
Gerçekten yok.
Hayvancılar şey yapıyor. Bazen kendi tarlalarına buğday falan ekiyorlar.
İşte bizim o arazilerimiz yok.
Onları yem yapıyorlar.
Bizim burada arazi gördüğün gibi hep orman zaten.
Biraz domuzdan yapamıyoruz. Bizde domuz orman oldu her taraf.
Hep orman değil mi buralar?
Damızdan yapamıyoruz. Eksek de damız aldırmıyor. Yani ne kadar eksek işte yulaf, ben şuraya doğru yulaf ekledim bak yine az da olsa.
Evet.
Yani faydası oluyor bu zoya muzoya ama.
Ha, yulaf. Evet.
E şimdi erken biçmezsek tam kelleye gelirken domuz girdim bitti.
Evet.
Aynen öyle.
Ondan önce biçeceksin ya.
Burada domuz da oluyor.
Domuz var, ayı
Ya hayvan var.
Domuz.
var.
Hepsi var, hepsi var.
Ayı da çok diyorlar.
Ya hayvan, mesela hayvanı araziye koyamıyoruz.
Aynen.
Başında durmamız Lazım. Ayı zaten e, devlet yasaklamış. Ona dokunma şansımız yok. Gelse bile hayvanı toplayacaksın, kaçacaksın yani. Yapacak bir şey yok.
Evet. Hayvan yiyor mu abi ayılar?
Tabii.
Tabii tabii tabii.
Mesela bizim
Benim iki tane
Yiyorlar değil mi?
orada yedi yani.
ineğimi geçen sene bak o derede yedi mesela.
Allah
Ha böyle iki
Tabii.
Allah.
tane ineğim gitti.
Burada hemen arazide burada yiyor ya.
Orada yedi.
Şurada ayılar
Ha burada burada.
Ama hayvanlarımıza sigorta yaptıramıyoruz.
yedi yani.
Masraf, e, sigorta olmadığı için de devlet ödemiyoruz dediler bize Orman Bakanlığı.
Hmm.
Biz de bir şey yapamadık. Elimizden gelen bir şey yok yani.
Hak, haklısınız abi.
Neyse onu yapıyoruz. Hayvanla gitti çek. Bir de böyle yirmi günü vardı. Hamileydi. Buzağısıyla biri gitti.
Ya tüh, çok yazık olmuş.
Ha şu an nereden baksan o simenter inek yüz yüz on lira yani.
Yaban hayvanı çok burada ya.
Yaban hayvanı çok.
Çöpe attık gitti.
yüz yirmi bin lirayı.
Yani o simenter tabii iyi nerede o?
Evet.
O zaman.
Tabii büyük bir inek. Demek ki büyük ineği de yiyor yani ayı.
Gitti.
Tabii hiç
Dinler mi ya?
Hiç dinlemiyor.
dinlemez ya. Hiç hiç fark etmez.
Allah Allah.
Yani onu eğer şimdi bazı hayvan da şey ayı bazısı dokunmuyor mesela. Hayvanın içinde otlar. Bazısı da hay yani ya, ya aç, çok aç kalıyor. Yani hayvan da haklı aslında.
Evet.
Şimdi ormanda meyve kalmadı. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hayvan haklı. İnsan aslında biz kızıyoruz aslında da
Aç kaldı mı iniyor tabii ya.
Evet.
aç kalıyor hayvan. Ne yapacak? Bilmiyor ki yani. Gelecek onu yiyecek yani o.
Aynen öyle. Köylere inecek ondan sonra da.
Yani ön, eskiden bundan mesela dağda aç kalma şansın yok.
Aynen.
Elma, armut, kiraz her şey vardı ormanda.
Her şey var.
Her şey var. Şimdi git bir tane yok ya. Hayvan ne yiyecek ki?
Maalesef.
Mecbur aç kalınca hayvana saldırıyor.
Köylere inecek. Ev kenarlarına inecek.
İniyor zaten buralar. Ha iniyor iniyor.
İniyor değil mi? Geçen gün görmüşsünüz zaten. Kurtuluş İlkokulu Caddesi var ya.
Ya
Üstü,
Ha orada evet.
heykel koyuyorsun evet.
üst yola inmiş bir tane ayı.
Ha orada ya hayvan aç kalıyor ne yapacak?
Ayı var ya. Sen sen iki tane üç tane köpeğimizi bunu kurt aldı yedi bura parçaladı.
Kurt da var burada.
Kurt çok ya kurt çok ya.
Tabii tabii.
Allah Allah.
Abi, o da köpek bırakmıyor. O da köpek hastası ya.
O köpek hastası.
Evet.
Kurt, köpekler çok yiyor.
Allah, kurt köpek yiyor yani buralarda.
Aha. Çok ya öyle.
<laughs> Çok garip ya. Kaç köpeğin var abi senin?
İki. Biri bak orada yatıyor şu.
Burada mı köpeklerin?
Kurt kırması o.
Kurt kırması mı?
Hı, şu. Bir tane de kangal kırmam var ama nerede o bilmiyorum ki bunlar.
Genelde çoban köpekleri şey olur. Hayvanın etrafında olur genelde.
Aha.
Değil mi?
Aynen aynen.
Ahırın etrafında buralarda.
Buna da gidiyor da aslında fazla şey yapmıyor.
Ahırın etrafında buralarda olur.
Evet. Vardı bir kangalım geçen verdim. Köpek yola bindi. Büyüktü ya. Yola bindi.
Hmm.
Ha.
Geçirmez kimse. Sürdüm hava yağdı diye bıraktım ama süreceğim daha.
Ha, mandalarla mı sürüyorsun orayı?
He he mandalarına süreceğim.
<laughs> Vay be.
Hı. Bir arkadaş o sabah olsun geldi bana yardım etti.
Abi çok güzel ya.
Öyle bir sürdüm.
O, vallahi çok güzel. O sürdüğün alet saban mı oluyor abi?
Saban aynen.
Sabanın burada mı? Yakın mı?
Burada burada burada. Şu arkada. De aslında mandalarına sürerken çeksin.
Hala sabanla koşan birileri var yani.
Var var burada var ya.
Hala. Vay be.
Ben koşuyorum ya ne olacak?
Şimdi traktör falan çıktı ya.
Her şey var bak arabası var.
Bak bu kızak. Ay bundan ot mot çekeriz. Ben bizim tarlalarımız var yukarılarda.
Ha, şununla ot çekiliyor.
Bu ha kızak bu.
Ha, arı kovanların da var abi senin.
Arı onlar biraderin ya. O, ben arı işinden anlamadığımdan bu hayvanla mesela ot getiririz.
Ha birader.
Dediğimiz sap işte onu koşuyoruz.
Ha bununla.
Bunlar pulluk bak mesela.
Şu ha.
Bunlar işte alet pulluk bunlar. Bunlarla bunu önüne takıyoruz.
Hayvan neresine bağlıyorsun abi bunu?
Orada şey var. Ona geçiriyoruz önde.
Ha.
Boyunduruğu var. Boyunduruk da.
Boyunduruğa takıyorsun.
Aha, boyunduruk da bak burada orada bak. Bir sürü boyunduruk var. <laughs> Mesela.
Vay be.
Bunlar boyunduruk. Bak bu da arabası hayvanı.
Hayvan <laughs> kullanıyorsun değil mi hala bunu aktif?
Öküz arabası bu. Tabii kemre memre tarla. Ha burada bak.
Oo.
Sen nerede hayvanlar? Bak. Daha yavru bu.
Burada burada dinleniyor.
Bu, bu kangal kırması daha yavru.
<laughs> Kangal kırmızısı değil mi?
Hı hı, kalk oğlum. Biraz sert bu da oğlum.
Ha, şey yapıyor mu?
Gel.
Isırır mı?
Yok seni ısırmaz da kalk oğlum. Gel bir ye. Yumak gel. Hadi gel. Gel. Ama iyi köpek daha. İyi yetiştirdik bunu ama hayvanlar uyuyor bu gel.
İyi.
Maşallah.
Bu da dört aylık falan ya bu.
Ha, daha yavru daha.
Yavru yavru kangal.
Ama kangal kangal olduğu belli yani şu yüz yüz hatlarından değil mi?
İşte bak. Aynen aynen. Tabii ki pençeleri falan var.
Hı hı.
Daha işte dört, dört buçuk aylık yani.
Dört buçuk aylık biraz daha büyüyecek.
Daha şeyi yok mu? Tabii büyük.
Biraz daha büyümesi lazım.
Ötekini verdim işte, o biraz yola falan indi.
Evet.